Kunut duasını, ikinci kunut duası, vitir namazında okuduğumuz kunut duasını biraz tanımaya çalışacağız. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahfid nercu rahmeteke, rahmeteke, nercu rahmeteke ve nahşa azabek inne azabeke bil kuffari mulhiq. Allahu Ekber. Allah'ım, biz yalnız sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya gayret ederiz. İbadetlerimizi sevinçle yaparız. Rahmetinin devamını ve çoğalmasını diliyoruz. Bize nasip eyle. Azabından korkarız, dayanamayız. Şüphesiz senin azabın kafirlere ve bütün inançsızlara, imansızlara ulaşacaktır. İbni Ebi Şeybe'nin Abdurrazzak'tan rivayetle Resulullah'ın hadisi olarak nakledilen bu kunut duasını bu gece okumuş olduk. Değerli kardeşlerim, yatarken son kılınan namaz biliyorsunuz vitir namazıdır. Vitir namazından sonra kılınacak namaz bir miktar uyuyup sonra uyanıp teheccüd namazıdır.